Bu videomuzda Türkçülük akımının niçin ortaya çıktığını ve kimler tarafından savunulduğunu anlatacağız. Tanzimat döneminde Ahmet Vefik Paşa ile birlikte filizlenmeye başlayan Türkçülük akımını Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem, Halide Edip Adıvar gibi edebiyatçılar savunmuştur. Ayrıca Enver Paşa'nın önderlik ettiği İttihat ve Terakki Partisi de Türkçü görüşlere sahiptir. Türkçülük akımı Anadolu'daki Türk-İslam sentezine kendini ait hisseden herkesi Türk olarak görür. Bunun aksine Turancılık ise Anadolu olmayı değil, dünyanın neresinde olursa olsun Türk olmayı esas alır. Ziya Gökalp Türkçülüğün kurucusudur. Ziya Gökalp bir sosyolog olarak Osmanlı'nın kurtuluşunun Anadolu kültürüne bağlılık olduğu kanaatindedir. Ayrıca akımın edebiyattaki güçlü sesi olan Ömer Seyfettin de bu görüşe katılarak Türkçülüğün esaslarının belirlenmesinde önemli rol oynamıştır. Ziya Gökalp yazdığı fikir kitaplarıyla Türkçülük akımının esaslarını ortaya koyarken Ömer Seyfettin Yeni Lisan adlı makalesiyle dilde yapılacakları sıralamıştır. Nitekim 1911 yılında Selanik'te yayımlanan Genç Kalemler dergisinde çıkan bu makale Türkçenin sadeleşmesini müjdeleyen bir metindir. Tanzimat döneminden beri söylenip yapılamayan sadeleştirme nihayet milli edebiyatla birlikte başarılmıştır. Milli edebiyatın güçlü bir şekilde ortaya çıkmasını sağlayan kişilerden bir diğeri Ali Canip Yöntem'dir. Türkçülüğün kurumsallaşmasını sağlayan kişi odur. Türkçülüğün esasları ile ilgili temel olarak şunlar söylenebilir. Özellikle dil sadeleşecek ve halk ile aydın arasındaki kopukluk giderilecektir. Bu ilk maddemiz. Türk milletinin geleceğini Anadolu'daki kardeşlik kültürü belirlemelidir. Türklerin binlerce yıllık kadim kültürü incelenmelidir ve eğitim programları buna göre tasarlanmalıdır. Türkçenin zenginleştirilmesi maksadıyla yine Anadolu Türkçesinin yeteneklerinden yararlanılması esastır. Diğer Türk lehçelerinden yeni kelimeler alınmamalıdır. Anadolu ağızları bu durumda ön plana çıkarılmalıdır. Türklüğün yüceltilmesi için halkın eğitilmesi en önemli unsurdur. Milli ve manevi değerlerin kılavuzluğunda sosyal ve teknik açılardan modernleşmek kaçınılmazdır. Dil kimliktir. O yüzden en önemli sosyal araçtır.